Başladı. Deve. Deve. İkiniz de kaybettiniz. Cüce oldu. Cüce. Cüce oturacaksınız. Deve kalkacaksınız. Cüce oturacaksınız. Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Deve. Deve dedim ama. Deve. Yok. <laughs> O cüceydi.
O cücesi var.
O Simay, o cüce. Şimdi deve.
Deve. Deve bu var.
<laughs> O cüceydi. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Bu son kez oluyor. Deve. Cüce. Deve. <laughs> Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Bay bay yapın.
Ya. Bye bye.